Yokmuş bir aha ey gül rana tahammülün, bağrın ne yaktın ateşi hasretle bülbülün diyor.
Tahammülün. Yokmuş. Yani o kadar remizle dolu ki Galip'in ne demek istediğini derslerde de çok zorlanıyorum.
Evet.
Şeyh Galip'in şiirlerini okumak, bir gazelin içine girmek, yani oda içinde oda, oda içinde oda, e, böyle içinde kaybolacağınız muazzam mimarideki bir saraya girmiş gibi oluyorsunuz.
Evet.
Labirent gibi bir şey. Yokmuş bir aha ey gül rana tahammülün. Evet. Gül genellikle divan şiirinde kulakla teşbih edilir. Kulak kıvrımları itibarıyla güle benzer. Bülbül her, hep öter, gül de ona kulak kesilmiştir. Onu dinler. Bülbülün ah çekmesine, gülün tahammülünün olmaması ne demek? Acaba tegafül tavrı mıdır? Sevgilideki bıkkınlık olayı mıdır? Vefasızlık mıdır? Onları bilmiyoruz. El mana fi batnı şair.
Yani
Mananın tamamı şairin içindedir. Yazdıklarında değil, içindedir. Dolayısıyla Galip merhum sağ olsaydı keşke ona sorsaydık. Yokmuş bir aha ey gülirana tahammülün.
ey gül rana
İkinci mısra.
bağrın ne yaktın ateşi hasretle bülbülün.
Evet, bağrını, bağrını yaktın ateşi ahı hasretle bülbülün. Hem bağrını yakan sen, hem ah edince dinlemeyen yine sen. Tahammül et, edemeyen yine sen. Fuzuli'de heykelleşmiş olan klasik divan şiiri sevgilisidir bu. Hem sevilir, hem sevildiğinden bıkkınlık tavrı gösterir. Vefasızlık eder. Bu haliyle daha çok sevilir. Ee, ey bi vefa ki adet oluptur cefa sana. Billah cefadır, olma demek bi vefa sana. Bin can olaydı kaşki meni dil şikestede, ta olaydım her biriyle bin kez feda sana dediği sevgilidir. Tabi bu sevgilinin kalıplaşmış, remizleşmiş, bilinen, yüzyılların içindeki tavrı bilinen sevgilinin gerisinde kim vardır? O sevgiliyle anlatılmak istenen nedir? Muhtemelen, tabi bundan sonrası bizim tahminimiz. Galib'in şeyhlerinden, pirlerinden biri olabilir. Hazreti Peygamber olabilir, Allahu Teala olabilir. Hepsini de bilerek yazar. Özellikle Sebk-i Hindi'nin tesiriyle on yedinci yüzyıldan sonraki şairler her türlü anlama kapı alacak, açacak şekilde müphem yazmışlardır. Sebk-i Hindi'nin en büyük ustası da Galip'tir zaten. Türk Sebk-i Hindisi'nin başı Galip. Ey gül dediği kim? Şeyh bu adam. Ey gül dediği bildiğimiz maddi anlamda sevgilinin ötesinde kim? Şeyh Galip şiirlerinin yüzyıllar boyu her yerde okunacağını biliyor. Herkes ey gül sözünden ne çıkaracak, nasıl anlamlar yükleyecek onu da biliyor ve ona göre kaleme alıyor.